Şimdi iki Ocak, iki Ocak diye şunun için söylüyorum çünkü bir Ocak tatili olduğu için iki Ocak iki bin on iki tarihinden itibaren bütün vatandaşlar genel sağlık zorunlu olarak genel sağlık sigortasına girmek zorundadır.
Evet. Evet.
Ve bunun için de e, genel sağlık sigortası, yani şöyle söyleyeyim, eski yeşil kart kalkıyor, bunun yerine genel sağlık sigortası getiriliyor. E, yeşil kartların da e, tescil tarihine itibaren vatandaşın genelde Balıkesir'de otuz bir e, Aralık Mart e, tarihi itibariyle tescilleri var, uzatmaları var. otuz bir Mart e, tarihinden sonra yeşil kart e, tamamen kalkmış olacak.
Evet.
E, biz de vatandaşlarımıza diyoruz ki otuz bir Mart tarihinden önce, yani on on beş Mart civarında e, otuz bir Mart'a kadar e, elinizdeki yeşil kartlar geçerlidir. Türkiye'deki hangi sağlık kurumuna giderseniz bakılmak ve hangi eczaneye giderseniz eskisinde olduğu gibi ilacınızı alacaksınız, alabileceksiniz. Öncelikle e, biz haneyi baz aldığımız için, yani ikametgahı baz aldığımız için vatandaşın ikametgahı neresi ise oradaki sosyal yardımlaşmaya gelir tespiti için başvurmak zorunda.
Evet.
Yani Van'daki oturan bir vatandaş, Van'daki sosyal yardımlaşmaya, Bigadiç'te oturan bir vatandaş, Bigadiç'teki sosyal yardımlaşma kurumuna, vakfına başvurmak zorunda.
Evet.
Çünkü ikametgah esasıyla yapıldığı için ve ikametgah esasında da hanede oturan kişi belirlenmesi gerekiyor. Şimdi vatandaşımız e, öncelikle son günlere, son tarihlere bırakmaksızın müracaatını yapsın.